Direksiyon sınavında başarılı olmak için dikkat edilmesi gereken şeyler. Ben direksiyon hocası Yeşim. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Yaptığınız yorumlar neticesinde sorunlara çözüm olarak videolar üretmeye çalışıyorum. Şimdi sevgili arkadaşlarım, direksiyon sınavından başarılı olmak için dikkat edilmesi gereken sekiz tane maddeyi derledim. Bu zamana kadar sayısız direksiyon sınavına girdim. Adayların en çok yaptığı ortak hataları bulup bu videoda buluşturdum sevgili arkadaşlar. Birincisi, en önemlilerinden bir tanesi, arabaya oturduğunuz zaman koltuk ayarınız, emniyet kemeriniz ve ayna ayarlarınız. Bunları kendinize göre yapmanız gerekiyor. Eğer koltuğunuzu kendinize göre ayarlayamazsanız debriyaja hakim olamayabilirsiniz. İkincisi, kalkış esnasında stop ettirme ya da ani kalkışlar yapma gibi bu hareketlerden kaçınmanız gerekiyor. Eğer sınav esnasında bu hareketleri yaparsanız sınavınıza, sınavınıza bir sıfır yenik başlıyorsunuz. Bunun için doğru debriyaj ayarını iyi tutturup debriyajı belirlenen kavrama noktasına getirip freni bırakıp gaz verdiğiniz noktaları çok iyi bilip ayaklarınızda bu refleksleri oturtmanız gerekiyor. Üçüncüsü sevgili arkadaşlarım, sinyal kullanmayı unutmayın. Sinyalleri hangi noktada kullanıyorduk? Kalkışlarda, dönüşlerde, şerit değiştirmelerde beş tane istasyona girip çıkarken sinyal ve duruş sinyali vermemiz gerekiyor. Bu sinyallerden herhangi bir tanesini vermezseniz eğer sınavınız o anda biter. Dördüncüsü, trafik levhalarına ve ışıklara uymamak. Sınav esnasında kırmızı ışıkta geçmek, hatta sarı ışıkta geçmek, yaya ışığında geçmek, yaya çizgilerini önemsememek. Eğer sınav esnasında yaya çizgisine adımını atmış bir yaya varsa, eğer bunu beklemezseniz sınavdan kalırsınız. Bu trafik ve ışık levhaları inanılmaz önemli bir olay. Bunlara sınav esnasında çok fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Beşincisi, sınav esnasında dikkati dağıtan konuşmalar yapmak. Komisyonla dikkatinizi dağıtacak şekilde sohbet etmeniz sizi sınavda bırakır. Onun için eğer komisyonla konuşurken dikkatiniz dağılıyorsa bu konuşmayı, bu sohbeti yapmayabilirsiniz. Altıncısı, yokuş kalkışta heyecan yapıp pedal hareketlerinde acele etme konusu. Eğer yokuş kalkışta gelir de pedallarda hızlı bir şekilde davranmaya çalışırsanız aracınız stop edebilir ya da aracınızı geriye kaçırabilirsiniz. Eğer yokuş kalkışta heyecan yaparsanız bir dört beş saniye bekleyin, debriyajınızı ayarlayın, freninizi kontrollü bırakın, gaz sesi duyarak, hatta bir miktar arabanızı bağırtarak ve debriyajınızı kontrollü bir şekilde bırakarak pedalları bu şekilde kullanın. Yedincisi sevgili arkadaşlarım, park alanına girerken direksiyonu doğru çevirmemiz gerekiyor. Eğer direksiyon hareketlerini unutursan, Geri manevra yaparken duba ayarlarını kaçırırsan maalesef ki o parkta başarısız olursun. Park alanına girerken öncelikle yavaş hareketlerle acele etmeden duba ayarlarınızı yaparak kontrollü, doğru direksiyon hareketlerini yaparak park alanına girmeniz gerekiyor. Sekizincisi, eğitimlerde nasıl gördüyseniz aynısını yapmanız gerekiyor. Eğitimlerde direksiyon hocanızın size gösterdiği tekniklerle ve size öğrettiği bilgilerle aynısını yaparsanız sınavdan başarılı olursunuz. Bu arada sevgili arkadaşlarım, direksiyon sınavına girip de çok fazla sınav fobisi oluşmuş arkadaşlarım var. Onları biliyorum. Çok fazla heyecan yapıyorsunuz. Heyecanınızı kontrol altına alabilmek için kendinize güvenmeniz gerekiyor. Kendinize güven de bol bol yaptığınız pratik ve eğitimle kendinize güveniniz gelir. Kendinize çok dikkat edin. Sınavdan daha önemli, daha değerlisiniz. Herkese başarılar diliyorum. Hoşça kalın.